Biz Filistin İnisiyatifi olarak artık Gazze'li çocukların canlı yayınlarda katledilmesini istemiyoruz. Biz Müslümanlar olarak Gazze'li çocukların elinde ekmeğiyle katledilmesini istemiyoruz. Gazze'li annelerin, babaların enkazların arasından çocuklarını aramasını istemiyoruz. Biz Gazze'li annelerin ve babaların çocukların kollarına ve bacaklarına isimlerini yazmalarını istemiyoruz. Ey zalim ve katil, işgalci İsrail! Artık kanlı ellerinizi, artık kanlı ellerini çocuklarımızın üzerinden çek. Ölüm taşıyan uçaklarını çocuklarımızın üzerinden uzaklaştır ve git ve bir daha gelme. Gazze'de şehit olan her çocuğun cenaze evi bizim evimizdir, yüreğimizdir. Bu kadar şehit cenazemiz, cenazemiz varken lütfen bu hayatı normal bir şekilde yaşamayın. Yaşananları unutmayın, unutturmayın. Evlerinizi katillerin mallarını sokmayın. Unutmayın ki çocukları katledildiği bir dünyada kimse masum değildir.